Tamam, iptal ediyoruz ama TC'sini verin. Evde serum takma uygulamamız yok maalesef. Sadece reçeteli ilaçları damardan değil de kalçadan olanları ve koldan yapılanları yapabiliyoruz.
Hatice Esin Temiz, ben aile hekimliği uzmanıyım. İstanbul 1. Bölge Evde Sağlık Hizmetleri Koordinatörü olarak görev yapıyorum şu anda. Evde sağlık hizmetlerine başvurular 444 38 33 üzerinden yapılıyor. Sağlık Bakanlığı'nın evde sağlık hizmetleri numarasıdır bu. Oraya düşen hastalar, isimleri oraya düşen hastalar tarafımızca değerlendiriliyor. Telefonla bizim koordinasyon ekibimiz arayarak telefonla değerlendiriliyor. İhtiyacına yönelik olarak pansuman ihtiyacı hizmeti mi var, muayene hizmeti ihtiyacı mı var, kan alınması mı gerekiyor, ne yapılması gerekiyorsa ona yönelik olarak ekiplerimiz hastaların evlerinde ziyarette bulunuyor.
Evde sağlık bu çok önemli bir birim. Ama bu korona sürecinde bunda kesinlikle bir aksama olmadığı gibi ekipleri artırarak bu işi daha da fazlalaştırdık. Biz Tuzla Devlet Hastanesi Evde Sağlık ekibi olarak Tuzla, Pendik, Kartal, Maltepe ve Sultanbeyli ilçelerine hizmet götürüyoruz. Toplam kayıtlı 14 bine yakın hastamız var.
Merhaba.
Taş Ocağı'nda poliklinik binamız var. Oradaki poliklinik hizmetleri aynen devam etti.
Kabul ettim. Nasılsınız? Oturun, ayakta kalın. Bakalım her şey. Nasılsınız?
Merhaba.
Rahatsızlığınız var mı?
Merhaba. Ben de Müge Hemşire.
Reçeteniz yazılacak mı? Amcanın tansiyonu var, şekeri var değil mi amca?
Baba söyle rahatsızlıklarını. İyi, ateşi iyi 36.7.
36.1.
Heyecandan. Yok, merak etmeyin. Ateşlerimiz güzel. Bir şey yapalım mı?
He?
Tansiyonlarınıza da bakalım mı kolda?
İlaç kullanıyorum da şöyle ilaçlarım var şu an için.
Bütün ekipler sahada neredeyse günün 20 saati bu vakalara müdahale ediyorlar. Evde sağlık hizmetlerinde bir aksama yaşatmadık. Bu önemli bir konuydu bizim için. Şu an hala çalışmalarımız Tuzla Devlet Hastanesi tarafından devam etmektedir.
Kalçam ağrıdı ve dizime vurdu biraz. Ona da gittim ortopediye. Allah razı olsunlar bütün sağlık. Sistem var. Anca oldum. Ben bundan 5 yıl önce. O ancıma devam ediyorum. Kullanıyorum. İlaçlarım var şu an için.
İlaçlarını alabilir miyiz?
Efendim. Tabii.
İlaçlarına da bir bakalım.
Samet.
Tamam. Tamam getirecek.
Yengene söyle o şeyde orada 3 tane şey var. Poşette.
Bir tansiyonunuzu ölçelim. Kolunuzu koyalım. Şöyle şunu koyalım.
Hangisi amcanınkiler?
Şu sehpayı size vereyim mi?
Hepsi.
Toplam 17 ekibimiz var. Bu ekibin içinde hekim, hemşire, sağlık memuru, psikolog, diyetisyen, sosyal çalışmacı, fizyoterapistler var. Bu ekiplerimiz her gün evlere hasta ziyaretlerine gidiyorlar ve gerek pandemi dolayısıyla gerek pandemi dışı hastalıklarına çözüm bulmaya çalışıyorlar. Tahlillerini alıyorlar, pansumanlarını yapıyorlar, enjeksiyonlarını yapıyorlar. Aslında bu evde sağlık tam bir başarı öyküsü oldu bu pandemi dolayısıyla.
13.5'a 8. Hı hı, evet.
Yok, annemin ilacı yok.
İlaçlarınızı kullanıyorsunuz onunla ilgili değil mi?
Evet.
16'ya 75.
Bugün ilacımı bugün kullanmadım biliyor musun? Unuttum.
Bugün almadınız mı?
Her zaman alıyordum, her zaman alıyordum. Bugün almadım, onun için yükseldi.
Şunu o zaman sahurdan sonra mutlaka alın, unutmayın ki yüksek gitmesin.
Evet, İnşallah alacağız. Orada şeyler var. Zaten şu bacağım için, kalçam için kullanıyorum bu şeyi.
Şeker ilaçları bunlar, karışmasın.
Evet, bunlar şeker, bunu aç karnına kullanıyorum. Bunu yemekten sonra kullanıyorum.
Doğru onlar da.
İşte bu ki hani mideyi şey yapıyor.
Bir de sağlık hizmeti olarak bizim yoğunluğumuz arttı. Daha çok çalıştık bu kapsamda. Daha önceden sadece bağımlı hastalara hizmet verirken şimdi 65 yaş üstü hastalara, 20 yaş altı hastalara da sokağa çıkma yasağı kapsamında hizmet veriyoruz. Yine malignitesi olan, kronik hastalığı olan, hastaneye gidemeyecek hastalara da bu dönemde hizmet veriyoruz. Hizmetlerimizde aksama olmadı. Buna uygun gerekli önlemleri aldık. Aksatmadan bu sürecin üstesinden gelmeye çabaladık.
Olabilir. Bir Erdem çıksana.